Ne zamandır bu şekilde tutunarak yürüyorsunuz?
Aşağı yukarı bir ay falan.
Ağrınız var.
Evet.
Hidrojelden sonra şimdi rahatlarsınız. Çünkü hidrojel yapılır yapılmaz fark eden bir tedavi.
Evet. Evet, inşallah.
Hidrojel tedavisi yapıldı. Bugün ikinci dozunu yaptık kontrolünde. Havva teyze, gelmeden önce nasıldın? Şu an nasılsın? Bize anlatır mısın biraz?
Tabii ki gelmeden önce hiç yürüyemiyordum. Şu anda çok rahatım. Çok iyi yürüyorum. Önceden ameliyat demişti bana doktor. Şöyle tuta tuta geliyordum ben böyle şeylerde. Şu anda çok iyiyim. Allah razı olsun. Doktor bana iki sefer doktora gittiğim zaman iki seferde de ameliyat dedi. Ben de olmak istemedim. Ahmet Bey'i duyduk. Ondan sonra geldim. İki sefer şey yapıldı bana, hidrojel yapıldı. Şu anda çok iyiyim, çok rahatım, yürüyorum. Çok rahat.
Geceleri rahat uyuyorsun.
Evet, uyuyorum.
Merdiven inip çıkarken fark gördün mü?
Tabii ki. Hiç yürüyemiyordum, hiç çıkamıyordum.
Bize gösterir misin nasıl merdiven çıkıp iniyorsun? İstersen şuradan inip çıkalım.
He.
İnebiliriz. Gelelim. Desteksiz çıkıyorsunuz.
Evet.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Hocama da sizlere de çok sağ olun. Allah razı olsun.